Keşke biraz daha kalsaydın, aşkın gönlünü alsaydın. O kadar soğuk davrandın ki, üşüyorsa canımı yaksaydın. Dilber evin barkın yok mu? Hep canımı sıkıyorsun. Bir hoşuma gitsin gidiş o gidiş. Biz bizi seveni sevmemişiz. Nerede vefasın, nerede hayırsın? Bulmuş kalbe getirmiş. Vay vay! Dilber evin barkın yok mu? Hep aklımda duruyorsun.
Yılmaz Erdoğan'dan İnci Taneleri yakında Kanal D'de başlıyor.